Tercih olacaksınızdır. Çinlilerin bir atasözü daha var. Diyorlar ki yarım saat mutlu olmak istiyorsanız güzel bir yemek yiyin. O sizi yarım saat mutlu eder. Bir saat mutlu olmak istiyorsanız yoğun iş temposu içerisinde bir saat bir şekerleme yapın. Bir araya sıkıştırın, sizi çok mutlu eder. Birazdan söyleyeceğim gerçek, 3 ay mutlu olmak istiyorsanız evlenin diyorlar. <laughs> Diyorlar, çok enteresan. Ömür boyu mutlu olmak istiyorsanız yaptığınız işi sevin. Benim satış konusunda çok fazla bilgi aldığım İngiliz Robert Wood diye bir müdürüm vardı. Bana söylediği şey şuydu. Ben yeni satış danışmanlarını işe alımlar yaparken Barış ya işin teknik kısmı diğer tarafları kesinlikle öğretilir. İşe alım yaparken kimleri seç biliyor musun diyordu. İşten keyif alacak insanları. İşten keyif alacak insanları seçersen satışların da daha fazla olur, takım içerisindeki motivasyonunda. Ve en son söylediği şuydu. Ya sevdiğin işi yap ya da yaptığın işi sev. İşimizi severek yaptığımızda diğerleri arasından kesinlikle tercih nedeni olacağız. Bunu hiçbir zaman unutmayın.